Merhaba sevgili çocuklar, Akıl ve Zeka Oyunları üçüncü dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kendoku nasıl oynanır onu öğrenmeye çalışacağız. İlk olarak Kendoku oyununun kurallarını öğrenelim. Oyunda satırdaki hücre sayısı kadar rakam kullanılır. Yani kaç satırdan oluşuyor? bir, iki, üç, dört. Dolayısıyla kullanacağımız rakamlar da bir, iki, üç ve dört olacaktır çocuklar. Satır veya sütunda aynı sayı tekrar edemez diyor. Yani satırlarda ve sütunlarda birden dörde kadar aynı sayıları kullanamayız çocuklar. Kalın çizgilerle ayrılmış bölge içindeki işlemler sadece o bölge için geçerlidir diyor. Yani bakın burada beş artı demiş. Yani toplama işlemi yapılacak ve toplamın sonucu beş olacaktır. Bakın burada çıkarma işlemi yapılmış ve bir sayısını görüyoruz. Demek ki buradaki sayılarda çıkarma işlemi yapılacak ve sonuç bir olacaktır. Bakın burada çarpma işlemi yapmış ve dört yazmış. Bu kutuların içindeki sayılar çarpılacaktır ve cevap dört olacaktır diyor. Bakın burada da bölme işlemi yapmış. Bu bölme işleminin işareti ve iki cevabını bulmuş. Demek ki buradaki sayıları böldüğümüz zaman iki cevabına ulaşacağız. Yani gördüğünüz gibi toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemleri yaparak ve sadece bir, iki, üç, dört rakamlarını kullanarak bu kutulardaki sayıları doldurmaya çalışacağız çocuklar. Yalnız çocuklar şuradaki kuralımızı okumak istiyorum. Çıkarma ve bölme işleminde büyük sayı önce veya üstte kullanılacak diye bir şart bulunmamaktadır. Yani buradaki bölme işlemine baktığımızda cevabı iki bulmamız lazım. Örnek verecek olursak biz dördü ikiye bölebiliriz. Ama dört başa gelecek, üstte olacak diye bir şart yoktur. iki ve dört sayıları böyle de yazılabilir çocuklar. Ben buradan şunu anlamam gerekiyor. İçindeki iki sayının bölümü, yani biz buradan büyük olan sayıyla başlayacağız zaten bölme işlemine. dördü ikiye böldüğümüzde iki cevabına ulaşacağız. Ya da çıkarma işlemi. Bakın ikiden üç çıkmaz. Ama ben şunu anlayacağım. Şu bölgenin içindeki sayılara bakıyorum. iki ve üç sayıları var. Çıkarma işlemi yapılacak ve sonuç bir olacaktır. E büyük olandan başlayacağız çıkarmaya. üçten ikiyi çıkardığımızda bir cevabına ulaşacağız. Burada büyük sayının önce veya üstte kullanılacak diye bir şartı yoktur. Bunu bilmemiz yeterli. Şimdi örneklerimize geçelim. İstediğimiz kutudan başlayabiliriz ama kutuları şöyle bir inceleyelim çocuklar. Burada toplamı beş olan sayılar diyor. Kullanacağımız sayılar bir, iki, üç, dörttü.
Toplamı beş olan sayılar kaç olabilir çocuklar? bir ya da dördün toplamı veya iki ile üçün toplamı olabilir. Bakın burada çıkarma işlemi yapılmış ve bir demiş. Farkı bir olan sayılar kaç olabilir çocuklar? bir ile ikinin arasındaki fark, iki ile üçün arasındaki fark, üç ile dördün arasındaki fark bir olabilir. Bakın burada da ikiye bölmüş. Hangi sayıların bölümü iki olabilir? dördü ikiye bölebiliriz ya da ikiyi bire bölebiliriz çocuklar. Yine ikiye bölmüş, dördü ikiye bölmüş ya da ikiyi bire bölmüş olabiliriz. Bakın burada da çarpımı altı olan sayılar diyor. Hangi sayıların çarpımı altıdır çocuklar? bir, iki, üç, dört rakamları içinde iki ile üçün çarpımı altıdır. Başka yok zaten. Bakın burada da çarpımı dört diyor. Hangi sayıların çarpımı dörttür? iki ile ikinin çarpımı dörttür. Ama biz aynı sayıyı iki defa kullanamayız. Dolayısıyla geriye bir ile dördün çarpımı kaldı. Yapılacak olan işlemler aslında bunlardan ibaret çocuklar. Farklı işlem yapmayacağız. Ama burada biraz mantığımız devreye giriyor. Şimdi özellikle iki ile bölme işleminde şunu kullanabiliriz. Demek ki şu bölgede kesinlikle iki sayısı var. O zaman şu gelebilir aklıma. Yukarıdan aşağıya başka iki sayısı gelemez. altı ile çarpımda biz iki ile üçü kullanmak zorundaydık. O yüzden iki buraya gelemeyecekse mecbur olarak ikiyi buraya yazmam lazım. Ve yanındaki kutuda kesinlikle üç olması lazım. Bakın şuradaki kesin gelebilecek bilgiden yola çıkarak buradaki kutuyu buldum. Ama hangisine iki geleceğini bilmiyorum. Ben kesin olarak yazabileceğim sayılara bakıyorum çocuklar. Şimdi iki ile üçü buraya yazdığıma göre çocuklar yatay olarak buralara iki ve üç yazamam artık. Ve şuna bakıyorum, toplamı beş olan sayılar ya bir ile dörttü ya iki ile üçtü. E ben bu kutuya iki ve üç yazamayacağıma göre burası bir ile dört olmalı. Bakın şöyle küçük notlar halinde şu çizgilerin içine yazabiliriz çocuklar. Bu kutunun içinde bir ile dört olmalı diye. Burayı bir ile dört olarak buldum. Ama hangisi bir hangisi dört onu birazdan öğreneceğim. Şimdi geriye burada iki ve üç kaldı. Buraya da gelecek olan sayılar iki ya da üçtür. Şimdi şuraya da bakıyorum çocuklar. Çarpımları dört olacaktı. Bir tane işlemimiz vardı. bir ile dördün çarpımı. Evet, buraya bir ve dört yazıyorum. Şimdi şu gözüme çarptı. bir ve dört burada kesinlikle olması lazım. iki de burada var. Şu dikey satırda geriye üç kaldı çocuklar. Her bilgiden sonra yatay ve dikeyleri kontrol ediyorum. Bakın üçü bulduğuma göre yatay olarak kontrol ettiğimde buraya iki ve üç gelecekti. E, üç burada varsa üç daha buraya gelemez. Geriye üç burası kaldı. E, buraya da iki kaldı. üç ve ikiyi bulduk. Şimdi şuraya dikkat ediyorum. Aralarındaki fark birmiş.
üç yazdığıma göre buraya ya iki gelmesi lazım ya dört gelmesi lazım. iki burada olduğuna göre dört gelmesi lazım çocuklar. E bakın iki, üç, dört, geriye bir kaldı. Bakın şu kutuda ise bölme işlemi yapılmış ve cevap iki olmuş. Biz bölme işlemi ikide hangi işlemleri yapabilirdik? dördü ikiye bölebilirdik ya da ikiyi bire bölebilirdik. E bir burada olduğuna göre iki burada olması gerekiyor çocuklar. Geriye üç ve dört kaldı. Bakın üç burada. Dolayısıyla üç buraya gelemez, buraya gelmesi lazım. Bakın burası da dört oldu ve geriye bir kaldı. Bakın çorap söküğü gibi artık. bir buradaysa dört buraya kaldı. Şu içine yazdığımız notlar da bize çok fayda sağlıyor. Geriye şu orta kısım kaldı çocuklar. Bakın burada bir ve dört gelebilir demişim. E dördü burada gördüğüme göre dört artık buraya gelemez. dördün yeri burasıdır. Geriye bir kaldı. Evet. Şimdi ise dört, bir, üç. Artık buraya iki kaldı. İsterseniz dikey, isterseniz yatay olarak bakın. Yine bir cevabını bulacağız. Evet, Kendoku'yu bu şekilde çözmüş olduk. Gelin ikinci etkinliğe bakalım. Kullanacağımız sayılar bir, iki, üç ve dört sayılarıydı. Bakın burada ikiye bölmüş. Hangi sayıları yazabilirdik? iki ile birin bölümü olabilir, dört ile ikinin bölümü olabilir demiştik. Bir fark hangilerinde vardı çocuklar? bir ile ikinin arasında, iki ile üçün arasında, üç ile dördün arasında. Yani ardışık sayılar olması gerekiyor. Bakın burada da çarpımları iki olacakmış. E bir ile ikinin çarpımı var. Başka sayı yazamayız. Çarpımları on iki olacakmış. Bakın biz hep iki tane sayıyı çarptık. Çünkü hep kutular ikişerliydi. Burada kutu sayısına da dikkat etmemiz lazım. Burada iki kutu olduğu için iki işlem yapılacak demekti. üç ile dördün çarpımı on ikidir. Eğer üç kutu olsaydı şöyle bir şey yapabilirdik. bir çarpı üç çarpı dört. Evet, üç tane sayının çarpımı böylece on iki olmuş oldu. Ama bize iki kutu verdiği için üç ile dördü yazdım. Hangi sayıların çarpımı üçü verebilirdi? bir ile üçün çarpımı olabilir. Hangi sayıların farkı iki olabilirdi? Bakın burada onu sormuş zaten. Çıkarma işlemi yapılmış ve cevap iki demiş. Biz hangi sayıları çıkartırsak cevap iki olabilir? üçten biri çıkartabiliriz ya da dörtten ikiyi çıkartabiliriz. Tabii ki bunları buraya yazmanıza gerek yok. Ben size anlatırken göstermek istedim. Evet, şimdi küçük küçük şu aradaki çizgilere yazmamız yeterli. iki ile çarpım demiş. bir ya da iki gelecek bu kutulara. İlk olarak çocuklar tek bir ihtimal olanları yazmaya çalışıyoruz. Yani bakın burada bir ile ikinin çarpımından başka bir sayı gelemez. Ama farkı bir olan dediği zaman bir ile iki olabilir, iki ile üç olabilir. Hangisi olacağını bilmediğimiz için ilk olarak tek ihtimalli olanları yazıyorum.
Şimdi üç ile çarpılmış. Bakın o da neydi? bir ile üçün çarpımı. bir ve üçün çarpımı olacaktı. E geriye o zaman iki ile dört kaldı. Bakın buranın iki ya da dört olduğunu buldum. Daha sonra on iki çarpı işaretini görüyorum. Bunu da biz üç ve dördü kullanarak yapabiliyorduk. Bakın geriye ne kaldı? iki ve bir. bir ve ikiyi buraya yazıyorum çocuklar. Bakın bölme işleminde cevap iki olacakmış. Burada iki tane ihtimal var ama dikkat edin çocuklar, burada bir ipucu da var. İkisinde de iki sayısını görüyorum. Dolayısıyla bu kutulardan birinde iki var. Bakın yukarıdan aşağıya bir ile iki gelmek zorunda dedik. Ama kesinlikle iki burada var. Dolayısıyla ben buraya daha iki yazamam. Ben ikiyi buraya yazmak zorundayım. Tamam. Şimdi yukarıya doğru bakıyorum. Çıkarma işlemi yapılmış ve cevap iki olmuş. Şimdi bakıyorum buralara daha iki gelemez. O zaman çıkarma işleminde dört ile ikiyi kullanabilirdim ama iki olduğu için daha bunu kullanamıyorum. Geriye üç ile bir kaldı çocuklar. Buraya üç ile bir yazabilirim. Şimdi baktığınız zaman çocuklar üç ile bir burada, iki de burada, geriye dört kaldı. Bakın aralarındaki fark bir olması lazımmış. Dolayısıyla buraya da üç kaldı çocuklar. Evet, dört ile üçü bulduktan sonra buradan yola çıkarak, en son yazdığım yerden yola çıkarak etrafındaki kutuları bulmaya çalışacağım. Şimdi dört benim dikkatimi çekiyor. Çünkü bakın bu kutulardan biri dört olabilirmiş. Ama dört buradaysa buraya daha dört yazamam. Geriye dört, burası kaldı. Burada da iki kaldı. Bunu da buraya yazıyorum. iki, dört, üç. En son ikiyi yazdım. Şimdi buradan yola çıkarak yatay olarak bakıyorum. iki, dört, üç ve geriye bir kaldı. Bakın biri de bulduk. E geriye burada iki kalmış. Bunu da yazdım. Bakın sayıları yazdıkça problem çözülmeye başlıyor. En son ikiyi yazdım. Yatayına baktığım zaman bakın buraya bir ya da iki gelmesi lazımmış. iki buraya gelemez. Dolayısıyla iki buraya gelmesi lazım. Geriye bir kaldı. biri de buraya yazdım. Şimdi bu bir bana çok yardımcı olacak. bir bu satırda olamaz. Dolayısıyla şuraya baktığınız zaman bir ve üç gelmesi lazımdı. Buraya bir gelemezse geriye üç kaldı. Ya da biri buraya yazamazsam geriye biri buraya yazmam gerekiyor. Şuradan da bulabilirdik. Yatay olarak baktığınız zaman bir, iki, dört var. Geriye üç kaldığını görüyorum. Evet, bakın en son biri yazdım. bir yazdığıma göre şurası dikkatimi çekiyor. bir ile üç gelmesi lazımdı. bir buraya gelemez. Dolayısıyla birin yeri burası. Geriye üç kaldı. üçün yeri de burası. üç, bir, iki. E geriye dört kaldı. dördü yazdım ve geriye burada da üç kaldı. üçü de buraya yazıyorum. Bakın bir, iki, üç. Burası da dört oldu çocuklar. Evet, Kendoku'nun ikinci etkinliğini de bu şekilde çözmüş olduk. Haydi gelin üçüncü etkinliğimize bakalım. Burada sekiz ile çarpımı söylüyor. Kullanacağım sayılar bir, iki, üç, dörttü. Hangi sayıları çarparsam sekiz olur? iki ve dört sayıları. Evet, bunu direkt buraya yazıyorum.
üç ile çarpımdan bahsetmiş. Hangi iki sayının çarpımı üçtür? bir ile üçtür. Bunu da buraya yazıyorum çocuklar. Şimdi iki ile bölmelerde ne demiştik çocuklar? Ortak iki sayısı var demiştik. Çünkü iki ile biri bölebilirdi ya da dört ile ikiyi bölebilirdi demiştik. Bakın burada da ortak iki, bakın burada da ortak iki. iki fark olan hangileri vardı çocuklar? Ya bir ile üç olabilirdi ya da iki ile dört olabilirdi. Bir fark ise ardışık sayılardı. bir ile iki olabilir, iki ile üç olabilir ve üç ile dört olabilirdi çocuklar. Bunlar da ortak bir bölüm olmadığı için yazmıyorum. Şimdi dikkatimi şurası çekiyor. Yatay olarak burada kesin bir tanesi iki. O zaman şuraya baktığımız zaman çocuklar iki buraya daha gelemez. Bunlardan biri iki olması lazımdı. E buraya gelemezse geriye burası kaldı. Buradan yola çıkarak da şurayı bulacağım çocuklar. Bakın bu yatayda iki daha olamaz. Bakın burada da ikiyi yazmışım. Dolayısıyla iki buraya gelemez, buraya gelmesi lazım. Ve buradaki ikiden yola çıkarak da bakın bu yataya dikkat ediyorum. Burada iki olamaz. Buraya iki yazmam lazım. Ve burada dört kaldı. dördü de buraya yazıyorum. Çocuklar bir tek bu yatayda iki olmak zorunda olduğu bilgisinden yola çıkarak o zaman dedim burada iki olamaz, burada iki olması lazım. Yine buradaki yataydan yola çıkarak burada iki varsa burada iki olamaz, burada iki olmalı. Bunlar nereden dikkatimi çekti? Bakın bunlarda kesin olan sayıları buraya yazmıştım. iki olması lazım. E iki burada olmayacağına göre burada olması lazım. Burada iki yazdıktan sonra şurası dikkatimi çekti. iki ile dört bu bölgede olması lazım. Ama bu yatayda başka iki olamayacağı için ikiyi burada buldum. En sonda dördü yazdım çocuklar. dörtten yola çıkarak bazı bilgileri bulmam gerekiyor. Şimdi burada farkı iki olan sayılara bakıyorum. Farkı iki olan sayılarda bakın iki ile dört olabilir, bir ile üç olabilir. Ama buraya iki ya da dört yazamam. Bakın gördüğünüz gibi burada iki ve dört sayıları var. Demek ki buraya bir ve üç sayıları gelmesi lazımmış çocuklar. Şurası da dikkatimi çekti çocuklar. Bakın farkı bir olan sayılara bakıyorum. bir ile iki, iki ile üç, üç ile dört. Ama dikkatimi şu çekti. iki burada varsa çocuklar artık bu yataya iki gelemez. O demek ki bu kutunun içinde ikiler olmayacak. Bakın bunlar olamaz. Geriye üç ve dört kaldı çocuklar. Buraya üç ve dört gelmesi lazım. Şu yatayda o zaman iki, şuralarda da üç ve dört sayıları var. Geriye bir sayısı kaldı. Bakın iki fark olması lazımmış. İçinde bir olan hangi sayı var? bir ile üç var çocuklar.
Bir de şu dikkatimi çekmişti. Bakın şu bölgenin içinde bir ve üç sayıları var. Kesinlikle üç sayısının burada olduğunu görebiliyorum. Dolayısıyla buraya artık üç gelemez. O zaman buraya üç ve dört gelmesi lazımdı. üç burası, dört burasıdır diyorum. O halde dört buradaysa bir ve üç de buradaysa kesin şu yatayda birden dörde kadar sayılar olacağı için buraya iki kalmıştı. Bakın şu bölgeye de baktığımda bir, üç, iki, geriye dört sayısı kaldı. dördü yazdıktan sonra da şu bölüm dikkatimi çekti. Bölümü iki olacak. iki ile bir ya da dört ile iki olabilirdi. dört artık buraya gelemeyeceği için geriye iki ile bir kaldı çocuklar. Şimdi bu birden yola çıkarak da şu dikeye bakıyorum. bir, iki, üç ve geriye dört kaldı. Artık bulmacamız çözüldü. Şuradan yola çıkalım. iki, bir, dört. Geriye üç kaldı. üçü yaptık ve burası bir olduğunu görüyorum. Buradan yola çıkarak da bir, iki, dört ve geriye üç kaldı. üçü de yaptım ve artık son sayımız da bir. Bu da son etkinliğimiz olsun çocuklar. Ama burada dikkat etmeniz gereken iki tane özellik anlatacağım. O yüzden dikkatli dinlemenizi öneririm. Şimdi buradaki bölgemizde üç kutu olduğunu görüyorum. Dolayısıyla üç tane sayının çarpımı altı olması lazım. Bakın burada da üçlü bir kutu görüyorum. bir, iki, üç. dört ile toplanmış. Demek ki şu üç tane sayının toplamı dört olacak. Burada daha önce gördüğümüz ikili kutulardan farklı olarak üçlü, dörtlü, beşli kutular olabilir çocuklar. O yüzden buna dikkat etmenizi isterim demiştim. Şimdi bir tane daha önemli bir özellik var. dört ile toplanmış bir, iki, üç kutu. Şimdi çocuklar bir, iki, üç ve dört sayılarının üç tanesini topladığınızda dörtten büyük edecektir. En küçüklerini ele alırsak bir ile ikinin toplamı üç, bir de farklı sayı olarak üçü alırsam altı olur. Toplamı dört etmez. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şu çocuklar. Yatay ve dikeylerde aynı sayılar bulunmaz. Tamam ama bölge içinde aynı sayılar bulunabilir. Ne demek? Bakın bölgemiz burası. Şimdi bu bölgede üç tane sayının toplamı dört olması lazım. Bunlar bir, iki ve bir olması gerekiyor çocuklar. Ama iki tane bir var. Dolayısıyla bu birlerden biri burada olması lazım. Diğeri de burada olması lazım. Bakın yatayda ve dikeyde aynı sayılar bir araya gelmemiş oldu. Geriye burada da iki kaldı. Tekrar hatırlatalım. Bölge içinde aynı sayılar bulunabilir. Ama yatay ve dikeyde aynı sayılar iki kere bulunamaz çocuklar.
Evet, bu bilgileri hatırlattığımıza göre artık işlemlerimizi yapabiliriz. on iki ile çarpım demiş. Hangi sayılar olabilir çocuklar? Hemen şu ortadaki çizgiye yazalım. üç ile dört olabilir. Ve geriye bir ve iki kaldı. altı ile çarpım üç kutu olacaktı. bir ve iki. Bunları bulduk. Geriye bir kere iki, iki. Geriye üç kaldı çocuklar. Demek ki burası da üçmüş. Tamam. Şimdi yatay olarak bakalım. beşin toplamı hangileri olabilirdi? Ya iki ile üçün toplamı ya da bir ile dördün toplamı. Şimdi üç burada olduğuna göre artık burası iki ile üç olamaz. Çünkü iki tane üç olmuş olur. O zaman geriye burası ya bir ya da dört olur. O zaman buraya bir ve dört sayıları gelmesi lazım. Şimdi şu yataya dikkat ettiğimde üç var, bir var, dört var. Geriye iki kaldı. Bir fark dediği için ya bir ile iki olacak ya da iki ile üç olacak. üç ile dört olmaz çocuklar. Bunlardan biri iki olduğu için ya bir ile iki ya da iki ile üç. Tamam. Şimdi özelliklerimizi anlatırken şuna da dikkat etmiştik. dört artı üç kutuya yayılması lazım. Nasıl olabilirdi? bir, iki, bir sayıları toplanması lazımdı. Şimdi iki tane bir gördüğüm için çocuklar aynı yatayda ya da aynı dikeyde iki tane bir olamaz. Şimdi ben buraya bir yazamam. Nereden anladım? Şimdi buraya bir yazarsam diğer biri ya buraya yazmam lazım ya da buraya yazmam lazım. Böylece yatayda ya da dikeyde iki tane aynı sayı olmuş oldu. O halde bir yazamayacaksam burası iki olur çocuklar. E geriye birin biri burada, diğeri de burada oldu. O zaman bir fark dediğine göre ne demiştik? Ya bir ile iki gelir ya da iki ile üç gelebilir. E bir burada olduğuna göre buraya artık bir gelemez. Bu olmayacağına göre iki ile üç olması lazım. bir, iki, üç, geriye dört kaldı. dördü de yazdığıma göre şimdi buradan yola çıkarak buraya da üç kaldı derim. Tamam. Bu üçten yola çıkarak da üç, bir, iki. Geriye ne kaldı çocuklar? dört. dörtten yola çıkarak geriye burada bir kaldı. birden yola çıkarak biri buraya yazamayacağım. Dolayısıyla iki ile bir gelmesi lazımdı. birin yeri burası oldu. Geriye ikiyi de buraya yazdım. Şimdi bir ve iki burada olduğuna göre üç ve dört lazım buraya. ikiye bölmede hangi sayıları kullanabiliyordum? Ya ikiye dört ya da bire iki. Burada bire ikiyi kullanamam. Bakın burada bir var. Artık buraya bir gelmez. Zaten bir ile üç varmış. Burada da iki ya da dört olması lazım. Şimdi iki, bir, üç ve dört burada olması lazım dedim. üçü buraya yazamam. Bakın üç burada var. Dolayısıyla üçün yeri burası, dördün yeri de burası. Bunları buldum. E dört buradaysa geriye burası iki kaldı. Ve iki yazdığıma göre bir, üç, iki, geriye dört kaldı. Evet çocuklar, artık Kendoku nasıl oynanır biliyoruz. Öğrendiğimize göre haydi Kendoku çözmeye. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.